Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Güner abicim, şimdi Ankara'ya geldik.
Hoş geldiniz.
Sokak lezzeti arıyoruz.
Evet, tam yerine geldiniz.
Senin adın geçti. Aynen öyle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kokoreçle ilgili bizim çok fazla bir bilgimiz yok.
Evet.
Kahramanmaraş'ta çok fazla satılmıyor, tüketilmiyor.
Evet.
Ne tavsiye edersin? Bu kokoreç nasıl bir şey bize anlat.
Bu kokoreç işte böyle bir kokoreç. Aynı böyle Balıkesir kuzu kokoreç. %100 kuzudur. Kalitenin tek adresidir. Kokoreç Ankara'da çiftlikte yenir. Çiftlikte de çiftlik kokoreçte yenir. Bizim kokoreçlerimiz günlük pişer. Sirkülasyonu günlük olur. Tamamıyla Balıkesir kuzu kokoreçtir. İçinde uykuluk vardır. Çöz yağı vardır. Ve iki sefer üst üste sarılmış. Şöyle buyurun bakın. Kokoreci görebiliyor musunuz? Vallahi kuzu deryası. Şöyle bakın. Bakın. Kokorece bakın. Biz bunları böyle üçe bölürüz. Dörde bölürüz. Tamamıyla kuzudur. İçinde badem vardır. Bakın çöz vardır. Bu sadece Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'ne özeldir. Çünkü Balıkesir'den gelir bu kokoreçler. Tamamıyla yaylım malıdır kuzular. Maraş'tan geliyor. Burada kokoreç yemeği Maraş'tan geliyor yani. Buraya bazen tatile geliyorlar. Maraş'ta olup da burada bizim bayağı bir müdavimimiz var.
Ankara'ya geliyorsan, kokoreç yiyeceksen buraya geleceksin.
Biz bunları mesela orta kıyım, ince kıyım, iri kıyım isteyen vatandaşlarımız oluyor. Onlara ona göre yapıyoruz. 50 numara bir tane, iki tane de 22 numaram var.
Evet, doğrudur ustam.
Böyle yapacağım.
Şöyle. Kokoreç bu işte. Şöyle de gösterebilirsin.
Şöyle onu bize doğru göstersen Günan abi.
Şöyle buyur hayatım.
Yukarı doğru kaldır abi. Elinde olsun. Abi ellerine sağlık. Harika görünüyor.
İnce kıyım istediklerinde de müşterilerimiz tamamıyla iyice zırhtan geçiriyoruz. Olmamızın, ekmeğimizin sıcak olması. Bakın nar gibi kızaracak. Her zaman söylemiştim. Kokoreç Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'nde yenir.